Merhabalar Scroll T V izleyenleri, ben Melih Bilgin. Bugün de yeni bir oyun incelemesiyle karşınızdayız ve yanımızda Aykut Göker var. Merhaba.
<laughs> Merhabalar.
Bugün bize hangi oyunu anlatacaksın?
Bu sefer Alan Wake'le geldim. Ee, Alan Wake biliyorsun Xbox üç yüz altmışa iki bin on yılının sonunda çıkmıştı. Ama P C kullanıcıları maalesef oyunla buluşamamıştı. Hatta bir ara tamamen iptal edilmişti. Sonra tekrar yapıldığı haberini aldık ve bayağı sevindik. Çünkü merak ediyorduk. Ee, işte aradan yaklaşık iki yıl geçti. Bir buçuk yıl diyelim. Ve sonunda P C platformunda Alan Wake, e, piyasaya çıktı.
Aynı zamanda Xbox'a da bir ek paket çıktı zannediyorum bu arada.
Evet, aynı dönemde de Xbox'ta yeni görevler üzerine bir paket çıktı. Biraz hikayeden bahsedeyim istersen. Alan Wake aslında hem oyunun ismi hem de başroldeki karakter.
My name is Alan Wake. I'm a writer.
Bu karakter bir yazar. E, bu da hani oyunlarda çok sık rastlamadığımız bir aslında kurgu.
I came to write poems with my wife, Alice.
E, gördüğü rüyaları yazıyor ve korku hikayeleri yazıyor ve bu sayede çok satan romanlar yazmış bir yazar bu.
I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work.
Ancak son zamanlarda yazamamaya başlıyor ve bir sevgilisi var.
I thought we could be happy.
Sevgilisi de onun bu haline üzülüyor. Çünkü artık, e, gördüğü rüyalar onu rahatsız etmeye başlıyor. Gerçekle rüyayı karıştırmaya başlıyor. Ve bu dönemde, e, kız arkadaşıyla beraber, e, bir yolculuğa çıkıyorlar. Biz oyunun başında bir rüya sahnesini oynuyoruz. Hemen ardından da bu yolculuğa geçiyoruz. Ve böylelikle Alan Wake serüveni başlıyor. Çok fazla detay vermeyelim, e, hikaye hakkında.
Ki bu hikaye bölümü kısa mı yoksa hemen böyle aksiyonun içine dalıyor muyuz oyunun?
E, kısa sürüyor. Aslında ben şunu sevmedim. Çok da güzel bir soru sordun. Hemen aksiyonun içine dalıyoruz ve hani bir korku filminde ya da bir korku kitabında, korku edebiyatına dair bir kitapta şey vardır. E, insan yavaş yavaş gerilir. E, bu gerilim yükselir ve en nihayetinde korkutucu şey neyse onunla karşılaşılır. Alan Wake'de direkt karşımıza hani neyden korkmamız gerekiyorsa onlarla karşılaşıyoruz ve kaçmaya başlıyoruz direkt. Bu da hani birazcık korkutmak için çok çabalamak gibi geliyor bana. O yüzden çok hoşuma gitmedi. Özellikle başlangıç kısmı. Ondan sonra tempo zaten pek düşmüyor çok fazla. Hep bu şekilde ilerliyor.
Burada bir sözünü kesmek istiyorum aslında. Hikaye bana bir açıdan tanıdık geldi. Max Payne'in özellikle ilk iki oyunu, tabii sonuncusunu daha oynamadık.
Hı hı.
İlk iki oyununda baktığımız zaman hani buna benzer böyle rüyalar, e, mistik bir hava, biraz gizemli bir e, oyun kurgusu vardı. Biraz bana onu da hatırlattı sanki.
Ee, çok güzel bir konuya yine değindin. Çünkü Max Payne'in ilk iki oyununun yapımcısı Remedy. Şu anda Alan Wake'in de yapımcısı. Max Payne'in üçüncü oyunu zaten başka bir firma yapıyor. G T A'nın yapımcısı Rockstar yapıyor. Dolayısıyla aynı firmanın yaptığı bir oyun. E, Finlandiyalılar tarafından yapılıyor, e, Alan Wake.
Finlandiyaların demek ki böyle bir e, korku takıntısı oluyor. Hikayede benziyor çünkü.
Galiba evet. Kültürleriyle de alakalı sanırım bir şeyler e, var onlarda.
Peki oyunun grafikleri nasıl?
Oyunun grafikleri aslında iki bin on yılında yapılmış bir oyunun e, port edilmişi diyelim biz ona, tekrardan çevrilmişi. E, maalesef hani günümüzde çok daha iyi oyunları görüyoruz şu anda. Hani maalesef dediğim şey şu, Alan Wake biraz geride kalmış. Bunu oynarken fark ediyorsunuz. Hani özellikle karakter modellemeleri, e, çevre modellemeleri bunlar hep eski olduklarını hissettiriyorlar. Artık daha başarılı modellemeler görüyoruz. Onlara alışıyoruz. Hatta yakın zamanda Unreal Engine dördü izleyeceğiz. E, Kim bilir nelerle karşılaşacağız. E, Alan Wake o açıdan hani çok fazla tatmin etmeyebilir. Ama fizik öğeleri başarılı sayılabilir. E, çünkü oyunda bazı, şimdi çok fazla detay da vermek istemiyorum. E, bazı olaylar oluyor. Yani sizin gördüğünüz, sabit zannettiğiniz nesneler sabit değilmiş. Onu görüyorsunuz. İşte otomobiller, e, birçok şey, çevrede gördüğünüz birçok şey havadan sizin üzerinize düşebiliyor. Bu tarz güzel detaylar var. Ama benim oyunlarda sevmediğim bir özellik var ki Max Payne'de de bu vardı. Max Payne bir ve ikide. E, belli bir noktaya kadar geliyorsunuz, hiçbir şey yok. Ama bir adım ileriye gittiğiniz anda birden her şey değişiyor, bir şeyler olmaya başlıyor. Ve bir adım gerideyseniz asla onlar olmuyor. Bu çizgisellik maalesef Alan Wake'de de var. Max Payne'lerde de vardı, hatırlarsın. E, düşmanları görürdünüz ileride, onlar da size, sana bakardı. Ama şey yapmazdın, hani bir adım ileriye gidene kadar hiçbir şey yapmazlardı. Ama bir adım ileriye gidince üç dört tanesi birden aynı anda saldırmaya başlardı. Alan Wake'de de bu şekilde bir kurgu var. Birden sinematik giriyor ve bir olaylar oluyor. İşte, e, kaçmanız gerekiyor vesaire vesaire. Zaten oyunda genel olarak kaçıyorsunuz. Kaçarak ilerleme var. E, silah kullanmıyor, silah kullanıyorsunuz ama asıl silahınız bir el feneri. Bu da biraz enteresan bir detay. E, düşmanları önce el fenerini doğrultup ışıkla etkisiz hale getirip ardından silahınızı kullanarak, e, ateş ederek yenebiliyorsunuz. Bu da hani oyunlarda çok fazla görmediğimiz bir sistem aslında.
Son olarak da sana şunu sorayım. Oyunun Xbox'tan port edildiğinden bahsetmiştik. Peki grafik ihtiyaçları, yani sistem gereksinimleri nasıl? Ne seviyede?
Ne sistem gereksinimleri, ortalama bir makinenin biraz üzerinde bir cihazınız varsa aslında minimum sistemde oyunu çalıştırabilirsiniz. Yani en azından bir çift çekirdekli işlemciye sahip olmanız gerekiyor, bu kesin. Ve beş yüz on iki megabayt bir ekran kartınız mutlaka olmalı. Ve bahsettiğim rakamlar, e, minimum sistem için geçerli. Gerçi, e, full sisteme getirdiğinizde büyük bir, e, performans isteği farkı olmuyor. Yani ortalamanın birazcık üzerinde bir makineyle de iyi grafiklerle oynayabilirsiniz oyun.
Aklıma gelmişken şunu da sorayım. Ee, P C versiyonu oyunun Xbox'a çıkan ilk versiyonla aynı mı yoksa daha sonra Xbox'a eklenen iki paket olmuştu yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Onlar oyun içinde var mı?
E, o iki paket de oyun içinde var. Aslında P C kullanıcıları bu anlamda şanslı. Oyunda daha sonra eklenen, eklenen Signal ve Writer paketleri P C versiyonunun içinde direkt bulunuyor. Asıl senaryoyu bitirdiğinizde diğer bu iki pakete başlayabiliyorsunuz.
Ama Xbox'a çıkan en son paket yok daha P C'de.
En son yapım, e, P C ile şu anda alakasız. Onu herhalde daha ilerleyen zamanlarda P C versiyonunda göreceğiz. O zaten herhalde komple bir oyun gibi gelecek. Çünkü bayağı geniş bir içerik o.
Son olarak şunu da ekleyeyim, e, oyunun değerlendirmesi açısından. Oyunda multiplayer yok. Yani kesinlikle böyle bir hani Alan Wake'i alırım, işte arkadaşlarımla oynarım diye düşünüyorsanız öyle bir şey yok. Co-op da yok. Mutlaka e, tek başınıza oynayacaksınız. O bir dezavantaj. Hatta günümüz oyunları için ciddi bir dezavantaj. E, son, oyun sonuçta bir korku oyunu. Korkmak isteyenlerin tabii ki isteyebileceği, sevebileceği bir oyun. Ama şöyle söyleyeyim, bazı Silent Hill oyunları bundan çok daha korkunçtu. İşte Amnesia diye bir oyun vardı, seninle de konuşmuştuk onu. O çok çok daha korkunç. O tepe noktası gibi bir şey zaten. Ee, bu oyundan daha korkunç birçok oyun bulunabilir şu anda piyasada ama yine de e, güncel bir korku oyunu arayanlar için hani P C anlamında e, Alan Wake'i tavsiye ederim.
Peki, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir oyun incelemesinde görüşmek üzere.